Selamünaleyküm dostlar, hoş geldiniz. Kardeş ülkemizdeki son durumu sizlere aktaracağız. Aradaki farkı görüyorsunuz. Azerbaycan'ın hedefi Ermeni askerleri iken Ermeni askerlerinin hedefi Azerbaycanlı sivil kardeşlerimiz. Rusya basınında ilginç bir video paylaşıldı. Aynen şu şekilde. Nankör Ermenistan halkı Rusya'nın bayrağını ayaklarının altına alıp yakıyor şeklinde bir video paylaşılmış. Gerçekten Ermenistan'da mı çekildi? Bunu bilmiyoruz. Sadece Rus basını paylaşmış. İran'a geleceğiz. Sizi İran'la sıkmak istemiyoruz. İran'dan yine bir uçak uçtu. Bunu birazdan aktaracağız. Ama öncelikle Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan'a ait operasyonel taktik füze sistemlerinin imha edildiğini duyurdu. Sivil yerleşim yerlerine füze atmak için Kelbecer'de yeni konuşlandırılan sistemler Azerbaycan'ımız tarafından yok edildi. Bununla ilgili Hacıyev'den de bir paylaşım geldiğini görüyoruz. Tam olarak Savunma Bakanlığı'nın açıklamasını özetleyelim, zaten kısa. Ermenistan işgal altındaki Kelbecer yakınlarına balistik füze rampaları yerleştirdi. Hedefleri Gence, Mingeçevir ve diğer şehirlerdi. Önleyici tedbirler kapsamında meşru hedef olarak görülen füzeleri imha ettik şeklinde bir değerlendirme gelmiş, daha doğrusu bir açıklama gelmiş. Sizlere farklı farklı haritalar göstereceğim. Hepsi çeşitli harita uzmanları tarafından hazırlanmış. Bunu söyleyelim, yani illa doğru olacak diye bir şey yok. Azerbaycan'da Güney cephesinde son durum haritası şöyledir şeklinde Rusya Araştırmaları Enstitüsü'nden bir paylaşım gelmiş. Yine Ermenistan Savunma Bakanlığı'na göre son günlerin en şiddetli çatışmaları ekranda görülen sarı noktada yoğunlaşmış durumda. Yani Murov Dağı'nın eteklerinde olduğunu söyleyebiliriz. Birazdan Murov Dağı ile ilgili farklı uzmanların değerlendirmelerini de sizlere aktaracağız. Ermenistan ordusu yüksek dağ tepelerinde gözetleme kuleleri oluşturarak gerilla savaşına hazırlanıyor şeklinde de bir başka uzmandan değerlendirme gelmiş ki zaten fotoğraflar bunu kanıtlar nitelikte. Yine Ermenistan terör devletinin dağlık alanlarda tüneller oluşturarak savunma mevzileri oluşturduğu fotoğrafları görüyorsunuz. Ermenistan ordusunun elektrik ve yiyecek sıkıntısı nedeniyle lojistik alanlarını korumaya çalıştığı bildiriliyor şeklinde aktarılmış. Burada konum tespiti yaptık arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz konumda Ermeni askerlerinin olduğunu söyleyebiliriz. Ermenistan Savunma Bakanlığı temsilcisi Arsus Hovhannisyan'dan da açıklamalar geldi. Karabağ'daki temas hattının kuzey yönünde ciddi bir savaş var. Çatışmalar gerçekten ciddi şeklinde o da bir açıklama yaptı. Yine bugün Ermenistan tarafından Kuzey Dağları'nda Murov Dağı'nın doğusundaki Ermenistan tarafından yayınlanan propaganda videosuna göre video içerisindeki yerlerin konumları tespit edilmiş. Bir uzman tespit etmiş. Tespit eden kişi Türk değil, onu söyleyelim. Şu şekilde aktarmış. Dolayısıyla Ermenistan hala bölgedeki varlığını kanıtlıyor şeklinde bir değerlendirme yapmış ve bununla ilgili bir de konum tespiti yapmış.
Bir Türk uzman ise buradaki bilgilerden şu çıkarım yapılabilir. Bazı uzman hesapların haritalarında gösterildiği gibi kuzey hattı tamamen Azerbaycan'da değil, sadece Murovdağ kesiminde Azerbaycan'ın kontrolü var. Dolayısıyla son durum haritası bu şekildedir şeklinde farklı bir uzmandan değerlendirme gelmiş. Yine Azerbaycan ordusunun geçtiğimiz günlerde Murov Dağı'nın doğusundaki Silsile'ye yönelik başarısız bir operasyon düzenlediği bir uzman tarafından aktarılmış. Fakat şöyle bir değerlendirme yapmış. Bu kuzeydeki her tepede çok sayıda Ermeni askeri vardır. SİHA atışları ile buraların alınması kolay olacaktır şeklinde bir değerlendirme yaptığını görüyoruz. Acaba SİHA'lar kuzeye niye gitmiyor şeklinde de sormuş ki bu onun iddiası arkadaşlar. Dediğimiz gibi belki de gidiyordur. Yine Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan Savunma Bakanlığı tarafından yayılan yanlış bilgilerin amacı cephede ağır kayıplar veren Ermenistan ordusunun başarısızlıklarını örtmek, halkını sakinleştirmek ve aynı zamanda bu bilgileri dünya toplumunun dikkatini dağıtmak için kullanmasından kaynaklanıyordur şeklinde bir değerlendirme gelmiş. Yine Rusya'da Kommersant gazetecisi Krivoshev, Ermeni ordusu tarafından yapılan bombardımanı görüntülemiş. Ermenistan ordusu Terter bölgesinde sivillere saldırmaya devam ediyor. Bunu söyleyebiliriz. Türkiye ne yapıyor derseniz ülkemiz Erivan sınırında Ermenileri insansız hava araçları ve istihbarat ve gözlem uçakları ile gözetlemeye devam ediyor. Rusya'dan açıklama geldi. Rusya hükümetinin resmi Twitter hesabından bu açıklama yapıldı. Minsk grubu eş başkanları Dağlık Karabağ çatışma bölgesinde devam eden şiddet olaylarını kaygıyla not ediyor ve on Ekim'de Moskova'da yapılan açıklamaya göre tarafların yükümlülüklerini tam olarak yerine getirmek için acil önlemler alınmasını istiyor. Şunu söyleyelim arkadaşlar, Azerbaycanlı kardeşlerimizin hakları bu üç terör devletinin ağzından çıkan kelimelere bakmayacaktır. Bunu çok net olarak söyleyebiliriz. Görüyorsunuz Rusya'nın paylaştığı fotoğrafta Amerika ve Fransız bayrakları da bulunmakta. Yine şöyle yazmışlar, Lavrov'un sözünü aktarmışlar. Lavrov, Rusya hem ikili formatta hem de üye ülke olarak elinden geleni yapıyor. Bu yüzden Kolektif Güvenlik Örgütü ve Minsk grubu olarak acil bir uyarı olarak çatışmalardan uzaklaşıp müzakere masasına dönme konusunda uyarıyoruz şeklinde bir açıklama geldi. Yine Ermenistan Dışişleri Bakanı Karabağ'la ilgili Moskova'da Azerbaycan'la yapılan görüşmenin ayrıntılarını açıkladı şu şekilde. Sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti temsilcilerinin müzakere sürecine dahil edilmesini tartıştık. Bakın Türkiye'yi tartıştıkları yok. Dağlık Karabağ'ı tartışıyorlar. Birçok seçeneği konuştuk. Çoğu konuda Azerbaycan ile aynı fikirde değiliz şeklinde bir açıklama yaptı. Bir zahmet diyoruz. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Azerbaycan'ın Gence şehrindeki sivillere yönelik yapılan saldırıya dair henüz bir açıklama yapmadı. Avrupa Birliği ülkeleri de henüz bir tepki göstermedi. Acaba bir kınama gelecek mi diye merak ediyoruz. Gerçi onlar kınasa ne olacak, kınamasa ne olacak umurumuzda bile değiller.
Yine Ermeniler Talış'ı geri aldığını iddia ediyorlardı. Daha doğrusu Ermenilerin iddia etmediği şey yok. Yakında Bakü'yü de aldık şeklinde saçmalayacaklar. Ekrandaki görüntü Talış'tan çekilmiş, onu söyleyelim. Şanlı bayrak hala orada. Buradan da Ermenilerin yalanları ortaya çıkıyor. Bir haber verip İran'a gideceğiz. Türkiye'nin onlarca ilinden ve şehrinden bu şekilde resimler gönderilmiş. Karabağ mevzusu yirmi güne yakındır Türkiye'nin sokaklarında, evlerinde, siyasetinde ve medyasında bir numaralı gündem, kardeş ülke olduğumuzun ispatıdır şeklinde değerlendirebiliriz. İran'a geri dönüyoruz arkadaşlar. İran'ın peşini bırakmayacağız. Öncelikle İran medyası Suriye Milli Ordusu'nun ısrarla Azerbaycan'a gittiğini iddia ediyor. Nedense İran destekli Hizbullah'ın yayın organı Mayaden T V oraya P K K'lı ve Ermeni teröristlerin gittiğini bir türlü yazamıyor. Yoksa yazmak mı istemiyor, size kalmış. Yine şunu aktaralım. Önce Azerbaycan'ın dostu gibi davranan fakat en büyük düşmanı olan İran'ın bugüne kadar Azerbaycan'a destek olduğunu görmedik. Güney Azerbaycan Türklerinin yönettiği elli milyon Türk hesabına bakalım. Şunu söyleyelim, bu hesap İran'da yaşayan kişiler tarafından yönetiliyor. İran'da elli milyon Türk olduğu iddia ediliyor. Hadi çok oldu diyelim, otuz milyon olsun. En az otuz milyonun olduğunu söyleyebiliriz. İran uçağı Karabağ'dan Ermenistan'a gidiyor şeklinde bir radar görüntüsü paylaşılmış. Gerçekten de kontrol ettiğimde doğru olduğunu görüyorum. Bu uçak dün gitmiş, onu da söyleyelim. İran Ermenistan'ı Azerbaycanlı Türk Müslümanlara karşı destekledi ve onların yanında yer aldı şeklinde yazılmış. İran'dan kalkan F S Q kırk dokuz yirmi üç uçağı Dağlık Karabağ bölgesine girdi. İran bir yandan şunu iddia ediyor şeklinde haber devam ediyor. Ben şunu söyleyeyim. İran şu ana kadar Rusya'dan gelen askeri araçları Hazar'dan alarak Ermenistan'a yolladı. Yaşam malzemelerini Ermenistan'a yığdı. Ürettiği çimentoları yolladı. Azerbaycan'ın siyasını dün düşürdü. Hava sahasını Ermeniler açtı. Daha ne yapacak arkadaşlar merak ediyoruz. Evet dostlar, Azerbaycan'daki son gelişmeleri sizlere aktardık. Yeni gelişmeler olduğunda aktarmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.